Merhaba. Tezgahını kendimiz yaptığımız bir dokunma yüzeyi oluşturacağız. Çok basit. Ayakkabı kutusundan veya herhangi bir şey kutusundan karton kesiyorsunuz. Büyüklüğü tamamen size kalmış. Yalnız çok çok büyük olduğunda dokumanın başında sonunda biraz farklılıklar oluşabiliyor. Sonrasında dokumamızın kısa kenarlarına birer santim aralıkla işaret veriyoruz. Alıyoruz. Diğer tarafa da aynı şekilde. Bizim ipimiz oldukça kalın. O yüzden 1 santim tercih ettim. İpiniz biraz daha ince ise yarım santime de indirebilirsiniz. Şimdi bu işaretlediğim yerlerden çıtlatacağım. Diğer tarafı da. Şimdi ipimizi alıyoruz. İlk çıtlattığımız yerden geçiriyoruz. Zaten ip kalın olduğu için de burada sıkışıyor kalıyor. Sonrasında karşılıklı uçlardan çıtlattığımız yerlerden sırayla geçiriyoruz. Tabii önde düz bir görüntü oluşurken arkada ilk başta çapraz bir görüntü oluşacak gördüğünüz gibi. Çok gevşek bırakmıyoruz. Dokumamız gevşek olmasın diye.
Evet, yine bir parça fazlalık bırakıp sıkıştırıyoruz. Dokumamızın atkı ipliklerini oluşturduk. Şimdi sıra geldi çözgü ipliklerine. Şu ip alayım. Şimdi ipimi alıyorum. Tabii ipinize uygun bir iğneniz olursa daha rahat yapabilirsiniz ama benim iğnem yok. O yüzden şimdi atkı ipliklerimin, pardon çözgü ipliklerimin bir altından bir üstünden geçireceğim. Bakın bir altından bir üstünden geçiriyorum. Geçirdim. Bunları kenara itebildiğim kadar itiyorum. Tabii çok fazla itmeyin, o zaman çıkar. Bunu bu şekilde bırakıyorum. Şöyle yapayım. Şimdi geri döneceğim zaman altından geçirdiğim ipin üstünden geçireceğim. Üstünden geçirdiğim ipin altından geçireceğim. İpimin diğer ucunu buluyorum. Şimdi bunun altından geçirmiştim. Bunun üstünden geçiyorum bu defa. Bunun da altından geçireceğim. Bakın yine yukarıdakiyle zıt olacak şekilde bir altından bir üstünden geçiriyorum. Evet. Şimdi sonuna kadar çekiyorum. Sonuna geldiğimde çok fazla çekmiyorum. Ve yine yukarıya doğru itiyorum ipi. Döndürüyorum. Örmeye devam ediyorum. Yine bakın en son üstünden geçirmişim. Bunun bu ipin altından geçiriyorum. Bir altından bir üstünden örmeye devam ediyorum.
Burada dikkat etmeniz gereken ipin sonu geldiğinde şurada çok fazla çekmemek. Çok fazla çektiğinizde bakın şu ip öne doğru geliyor ve dengesizlikler oluşuyor. O yüzden çok çekmeyeceğiz. Şurayı da aşağı doğru çekebildiğimiz kadar çekiyoruz. Sıkıştırabildiğimiz kadar sıkıştırıyoruz. Yine bir sıra daha göstereyim. Bakın altından geçirmişim. Bunun üstünden. Bir alt bir üst. Yine sonuna kadar çekiyorum. Evet. İpim bittiği için son sırayı yapacağım. Yani kartonu bu kadar yaptık, sonuna kadar yapacaksınız diye bir şey yok. İpinizi ek yapıp devam da edebilirsiniz ama ben bitireceğim. Yine sıkıştırdım. Şimdi arkasını çeviriyorum. Ortadan kesiyorum. Şimdi buraları tek tek çıkarıyorum. Diğer tarafta. Şimdi bunları birbirleriyle bağlayacağım. Şu ipim burada ördüğüm ip. O yüzden onu şöyle alta alacağım. Ve şu ikisini bağlayacağım. Sırayla iki ipi birbirine bağlıyoruz. Çok fazla sıkmayın, çok gevşek de bırakmayın. Bunu da şöyle araya alalım.
Aynı işlemi diğer tarafa da yapıyorum. Şuradan başlayalım. Şu ördüğüm ipti. Buradan araya alıyorum.